Kampetleri taşıyoruz şu anda. Birazdan çadır açacağız. Şu an malları indiriyoruz.
Sağlıklı mı? Başladı lan. Günaydın diyeceğim.
Günaydın.
Yolda da bir şey yok.
Günaydın. Şu anda çadırımızı gerdik.
Bir kaza meza yok yolda Allah.
Gördüğünüz gibi mallarımızı açmaya başladık. Evet, tezgahımızı açıyoruz şu anda. Biz bu işi yaparken çok eğleniyoruz. Sabah erken geliyoruz. 6-6.30 gibi. Hem iş yapıyoruz hem de para kazanıyoruz. Çok keyifli oluyor. Komşularımız var. Komşularımızda otantik elbiseler var. Evet.
Görüyorsunuz.
<laughs>
Günaydın Kadir'cim, ne yapıyorsun?
Neşeliyiz. Güne güzel başladık. Çok keyifli. Evet.
He? Ceriş Kadir'i de çeker misin? Çok gücüne gitti.
Kadir Bey, sizi de çekeyim.
Çek beni de çek beni de.
Evet. Burada da ürünlerimiz var. Çok güzel.
Evet, teşekkür ederiz.
Bambular var. Bakın.
Hemen müşteriler gelecek.
Peştemallerimiz.
Evet.
Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Günaydın.
Günaydın.
Hayırlı işler.
İşte teyzem bunları dikip satıyor.
Oh, çok güzel. Hepsini kendisi dikiyor.
Hepsini kendim dikiyor.
Kendisi yapıyor. Çok güzel kıyafetleri var. Tülbentler var.
Mankenimi çekebilirsin.
Bakayım hayatım.
Tabii ya, esas beni çekeceksin.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bu
Belki de meşhur olurum. Bu senin sayende.
<laughs>
Sorsana bir.
Bu pembe.
Niye geçirebiliyor musun? Kendini Ya şu yaşta nasıl maşallah gözü görüyor.
Ya görüyor vallahi. Çok güzel elbiseler yapıyor.
Vallahi ben senden iyi görüyorum.
Tülbent elbiseler muhteşem.
Karıştırma oraya, karıştırma. Fotoğrafını karıştırma artık.
Hayırlı işler Ayşe teyzem.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar.
Evet. Kızlar mal açmaya devam ediyor şu anda. Tezgahımızı dolduruyoruz. Daha çok erken ama gelen müşterilerimiz var. Gün içerisinde tekrar video çekeceğim size.